Bir.
Bugün şark çevireceğiz.
Hadi başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım, seçtim.
Hazırım.
Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak istiyorum.
Vantilatörü almak değil mi?
on ikinci sınıfın başında doping hafıza kullanmaya başladım.
Ne gelecek?
Arkadaşım aracılığıyla öğrendim. A Y T matematikte sene başlarında on ikinci sınıf konuları olmadığı için yirmi beş netlerde falan geziyordum.
Sağlatma.
E, fakat sonradan reflekslerle matematikte çalıştım.
Ee,
Sene sonlarına doğru da ileri seviye matematik testlerini çözerek kendimi daha da geliştirdim. A Y T Fen'de en çok beğendiğim şey ise animasyonlarla anlatmalarıydı.
e,
Ezberden uzak ve akılda kalıcı yöntemle anlatıyorlardı. Doping hafızadaki birebir koçluk avantajı psikolojik olarak beni rahatlatıyordu.
e,
Özel dersle birlikte hocalarla birebir canlı bağlantı kurup takıldığınız konuları veya soruları canlı bir şekilde sorabilirsiniz.
Amerika'daki şeylere hangisine gideceğim? Ne?
Dershaneler normalde maliyetleri yüksek, doping hafıza daha güzel bir seçenek oldu.
Tamam.
Kullanmaya başladığından beri bizim gözümüz arkada kalmadı.
New York.
Almak isteyen velilere aklı kalmadan alabilirler.
New York. Ay yanlışlıkla yazmışım.
Arabam nokta com'da aracı ilanı ver. Arabam nokta com Oto Ekspertiz şubelerinde yüzde kırk indirim kazan.
New York. New York.
Hızlıca bir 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 yapalım.
Başlığı koymayacağım.
Kit saldırısı geliyor hazırsan.
Eyvah.
Sen kendin kaşındın.
Kit'e karşı en iyi savaşçının Edgar olduğunu düşünüyorum.
Kit'e karşı Edgar falan hiç yapmadım.
Şimdi,
Kit'e karşı en iyi savaşçı Edgar.
şimdi neyi seçeceğim ya?
Abi şöyle gel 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 gel.
Aa, aklıma bir şey geldi.
<laughs> Ya, bayağı azaldı canım. Bir de gel gel diyor.
Aha, Alaska.
Bu hep şeyden ötürü oluyor.
Özel gücü de olacak şimdi ya.
E doldu şimdi sen ne yapacaksın?
Allah.
O kutuyu açabileceğini mi sanıyorsun? O kutu benim.
Ya hiç ya date bile
Evet.
Ve şimdi çevireceğiz.
gelmedi.
Ne yapacaksın şimdi?
İyi şanslar.
Dans ettim. Kaldım.
Ah, şimdi New York geldi.
Aldım aldım.
Arkadaşlar.
Hangi, hangi şimdi hangi Brawl Stars savaşçısıyla oynayacağız?
Öldür onu. Aa tek at. Ya işte bu ya. Öyle bir şey olmadı, sıfır oldu.
Bakacağız şimdi.
Çok acele ettim. Bir daha kitle girelim.
Şimdi bunu sileceğiz.
Bir daha mı ki?
Evet evet ben devam ediyorum artık.
Şimdi bu en
Tamam, ben de aynı savaşçıyla devam ediyorum.
en ay yanlışlıkla yanlış.
Şimdi biraz daha değiştirirsin savaşçını.
Savaşçımı savaşçımı.
Hadi bakalım ne olacak.
Ya Kit'e karşı diyordum ki Emz şey iyidir Edgar ama Emz de fena çıkmadı.
E şimdi em şimdi bu bu bu
Benim birazcık acele e, oynamamdan kaynaklanıyor.
Ben arkadaşlar biraz daha yavaş oynadığım için biraz <laughs>
şimdi bu sesi kullanacağız. Buradan çıkacağız.
Ben biraz acele ediyorum, ondan dolayı olabilir.
Yine ses tadı oldu.
olabilir. Ama ben satrançta çok oynuyorum.
En güçsüz karakter neydi ya?
Bilmiyorum. Evet.
O yüzden biraz daha avantajlıyım.
Hangi karakterdi?
Sen gelmeden... Hayır, üstüme sakın atlama. O kutular benim ya. O kutular benim ama haksızlık.
Ee,
Ya haksızlık arkadaşlar. Bütün kutuları <laughs> boşa harcadım.
Ya gidip özel gücü boşuna attım ya. Ya ben oynamıyorum arkadaşlar ya.
şimdi
Bu nasıl bir ataktır ya?
evet.
üç sıfır oldu. Devam tamam.
Ne diyor?
Kilitlen devam ediyorum oyunda. Ya kendime gelmem lazım.
Ee, aklıma hangi
Legon Topi'sin sen, kendine gel ya.
Bak beş olan beş olan
Çok acele ediyorum.
karakter ne diyor?
kazanıyor demişti.
Ama fark etmez ki şimdi. Ben zaten kaybedeceğimi düşünmüyorum.
E, aklıma bir şey geldi.
Sadece e, yapmam gerekeni yapamıyorum.
En güçlü karakter.
Kit saldırısı hadi kit.
Tek hesaplaşmada en güçsüz
Hadi kit yaparsın.
Bunu açmasam iyiydi.
karakter Penny'ydi.
Ya bu nasıl bir ataktır ya?
<laughs>
O Emz miydi onun ismi?
Ay.
Evet, evet.
Hiç sevmedim ya. Edgar gibi aynı arkadaşlar.
Penny.
Ben, ben çok sevdim.
Gerçekten.
Ama niye üstüne atlamıyorum?
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Şimdi en güçlü karakter Frank.
Destek vermeyi unutmayın. Bütün kutuları açıyorlar. Gitme ya. Gitme artık ya. Alın artık ya. Nasıl bir gücüm var ya?
Şimdi Frank, Frank, Frank.
Bir oldu. Ya yeter. Buna bir dur deme vakti geldi.
Arkadaşlar. Ne gene gene bence şey alacaksın.
Canım.
Ben
Ben sen devam
Hayır.
Frank.
ediyorum.
sen devam ediyorsun. Sen üç bir yazdın.
Hiç koymadım.
Ben çok sevdiğim bir
Sen de onları kullanıyorsun ama o kadar
Ay
savaşçı
kısa sürede.
yanlışlıkla.
Neyi alıyorsun?
Dur çıkalım.
Bak bakalım, çok seviyorum bunu oynamayı.
Ya, yanlış yapmışım. Yanlış yere koyduk.
Hadi bakalım.
Frank.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz Dynamic'te oynamayı?
Frank gizemli miydi?
Uzaktan atıyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Çıkarttın mı şimdi?
Uzaktan böyle vurmak, böyle seni yakına yaklaştırmayacak.
Tam çıkartın orada bırak ben şu şeyleri biraz bakayım.
Gizemli kırmızı mı?
Kit sonuçta yakından oynuyor.
Çıkarttığını banyodaki rafın oraya koy da şu şeylere bir bakacağım.
Hadi gel.
Bak bak, saklandın mı? Ne yaptın?
Frank.
Hiç hiç sesi de çıkmıyor. Beni görüyorsun değil mi?
Yo şu an görmüyorum seni galiba.
Hızlı yazdım biraz.
Tamam, o zaman farklı yerlerdeyim. Oo, görmüş beni ya. <laughs>
sekiz tane nasıl topladın ya?
Şimdi
Beni görmüş. Bir de resmen görmedim diyor.
şimdi
Şu bombaları al bakayım, al bakayım.
Teşekkürler.
Ha, gitti.
Biz de biz sekiz tane yapalım.
Ya. Arkamdan çıkmış, inanmıyorum.
Kit. Şimdi hangi karakter?
Nasıl çıktın oradan? Ben bir <laughs> bir baktım arkamda.
Evet.
Aha, aha geliyor.
Onda beni yenebilme şansın çok zor ya.
Aklıma Rose geldi.
Neden? Aha. Yanlış yere harcadım. Aa! Ya!
<laughs>
Hayır.
Öldüm.
Savaşı değişmem lazım.
Şimdi El Primo. Evet, El Primo.
Enfes patatesleri Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz.
Prima.
Efsane yedi baharatın lezzetiyle.
El Primo.
Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Harıl harıl yanan fırınlarda Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Yeni Lay's fırından yedi baharat çeşnili.
üç iki.
On fırın değil ki.
Ee, yok daha bakmadım. Birazdan bakacağım.
Yine de, de
Tamam. Şimdi bence sen Kit'ten devam edeceksin. Ben öyle hissediyorum.
Aynen.
Hmm, tamam. O zaman skoru bir bozalım biz ya.
şimdi
Şu üç ikiyi bir dört iki yapalım.
Oo, şaptık kaynıyor. Ne aldın? Edgar mı aldın? Aynen işte.
Barley.
Yok ne bu? Edgar mı?
Evet.
Barley.
E tamam, fark etmez ki.
Barley.
Boring.
Heh.
Bunun kit olduğunu unutuyorsun.
E, çat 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 çat. Neredesin?
Mesela şimdi dolduğu zaman sen atlayacaksın ama ben...
Çat çat
Barley.
Aa geldim geldim geldim.
Barley. Super Rare miydi?
çat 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 çat.
Gel gel. Uy. Ölüyordum az kalsın, kaç. Kutu kalmadı yukarıda işte. Bu adaletsizliktir yani, başka bir şey değil.
Yukarıda. Neredesin?
Gerçekten arkadaşlar bu adaletsizlik değil midir ya? Yukarıda kutu yok ya. Ya yukarıda kutu kalmadı ki.
Ha, şimdi
Ben nasıl kazanacağım şimdi?
evet.
Gel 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 gel. Gel kaçma, kaçma Kit. Kit kaçma. Kit.
Ee,
Allah rızası için
Kaçma.
şimdi Jacky'ydi,
kalmış lütfen.
Kit kaçma.
evet.
Kaçma Kit.
Aldım.
Kit kaçıyor.
Hadi gel bakalım.
Kaçıyor Kit.
Gel, kaçmıyorum, gel gel.
Kit kaçma. Kaçma Kit.
Gel gel.
Kit kaçma.
Atlıyorsan atla. Atlayabiliyorsan atla.
Sen atla. Sen atla.
Ben mi atlayayım?
Sen atla.
Jacky. Sıradaki karakter
Az kalsın ölüyordum ha. Oho!
Dynamike.
Onun adı Kit be.
Üç.
Onun adı Kit be.
Üç üç.
Dynamike.
Üç üç arkadaşlar.
Dynamike.
Devam, devam, devam.
Yine herhalde Kit'ten devam ediyorsun.
Eh.
Ben Kit'ten devam ediyorum. Kaybettiğimde geçeceğim.
Dynamike.
Hmm. Kit'ten devam ediyorsun. Ben de Max alacağım.
Dynamike.
Tamam.
Hadi bakalım. Aslında Edgar'dan devam edebilirdin ama Max'imin kostümüne bak. Çok tatlı değil mi?
Aa, güzelmiş. Güzelmiş.
Cheetah Max.
Dynamike.
Arkadaşlar bu V S'ler çok önemli. Kaybetmememiz gerekiyor. Birkaç bölümdür kaybediyorum, kaybediyorum çünkü.
Şimdi
Seride ben öne geçmiş olacağım sanırım.
Nasıl ya? Evet, en son sen kazanmıştın.
Tara.
Yani öne geçmiş derken yani seride eşitleyeceğiz yani bir şeyler yapacağız.
Tara. Şimdi Tara.
Şunu da alayım.
Neredesin?
Oy!
Aa!
Koç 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 koç.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
dört üç.
Böyle bir şey yok yok. Böyle bir şey yok.
Mortis.
Yok arkadaşlar.
Bitti.
Hayır hayır.
Hazır atıyorum. Son el benim için bitiyor artık.
Hayır hayır. İnanmıyorum. üç dört. Sen dörtsün ben üç.
Şimdi çeviriyoruz.
Of of of. Edgar aldım. Tekrardan dört dört diye skoru dörtleyeceğim.
Frank gelirse o kadar iyi olur ki.
Gel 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 sağa gel. Gel buraya gel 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 gel.
Jackie gelirse.
Gel direkt atak, direkt atak, direkt
O Jackie. Jackie.
direkt atak.
Jackie. Jackie. Zaten Jackie bende var.
Ölüyordum az kalsın arkadaşlar.
Oy. Oy.
Şimdi daha fazla karakter ekleyeceğiz.
Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Ay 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 ay. Pusuya düştüm ya. <laughs> Pusuya. Abi böyle acele etmeyeceksin işte.
Şimdi daha fazla karakter
Bak yanlış yaptın.
Dedim dört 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 dört.
ekleyeceğiz.
Ya acele etmeyeceğiz arkadaşlar.
Ay.
Acele etmeyeceğiz.
Şimdi tahminleri alalım. Tahminleri alın, yorumlara yazın. Sen mi kazanıyorsun ben mi?
Evet hadi bakalım arkadaşlar.
Evet.
İşte acele ettik, kaybediyoruz böyle.
Evet.
Gene vereceğiz belki acele ettiğimiz için. Dur bakalım.
Allah hazırım. dört dört.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ve son el. Son el. Edgar'a karşı. Git.
Kaybetmek istemiyorum.
Neredesin? Direkt üstüne atlayayım mı?
Hmm.
Atlama bence ya. Biraz çekişme olsun.
Şimdi
Yoksa ölürsün.
şimdi A, oyuna
Allah Allah.
Evet.
yeni yeni
İstediğini yapabilirsin. Sanki benim özel gücüm dolmuyor.
yeni geliyor karakter olan mı?
Oy.
Ben oynamıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Edgar gerçekten de adaleti bozmuş.
Geliyor. Oyuna geliyor ama yine de o bende yok.
Oy.
Tamam, tebrikler, kazandı arkadaşlar.
Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar.
Kardeşimin de Melody var da.
Sizce bu maç adil miydi? Yorumlara yazın.
O yüzden kardeşim
Bence
Kötü kız Shelly geldi bana.
Melody mi seçecek hala bakacağız.
tebrik ederim.
Bedava değil mi? Herkese geldi.
Öyle mi?
Bilmem bana mı yoksa herkese mi geldi?
Bence sana geldi.
Olabilir. Bu arada e, Draco sekiz yüz T L'ymiş arkadaşlar. Aşırı pahalı.
Evet, sekiz yüz T L. Ama ama yedi gün sonra hepimiz alabileceğiz.
Bence çok pahalı.
Bugün Hemp ile birlikte bir kapışma yaptık ve ben kazandım.
Heh.
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Sonraki videolar görüşürüz.
Oh.
Lipton Ice Tea kutularında muhteşem hediyeler.
Yeni video çek.
Hemen kazandırıyor indir, şifreni okut, kazan.
Brawl Stars. Tokari. Hepsiniz çok iyi.
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi böyle çevireceğiz.
Bugün sizinle birlikte dişçi oluyoruz. Woohoo! Nasıl kliniğimi beğendiniz mi? Kocaman bir kliniğim var arkadaşlar. Sizin için bu dişçi oyununu aldım ve birlikte dişçi olacağız. Şimdi ilk müşterimizi davet edelim. Ben işimin uz- uzmanıyımdır. Hoş geldin. Asla ilk günüm değil. Dişçilikte ilk günüm değil. Bunu mu istiyorsun? Peki tamam, yapalım. Bu dişlerin haline be kızım. Bu dişlerin haline. Hiç mi fırçalamadın? Burada bir tane çürük görüyorum arkadaşlar. Kaldıralım bakalım şunun dilini. Dilinin altında neyse ki bir şey yok.
Şimdi Draco.
Tamamdır.
Yani çok iyi bakmamışsın. Kötü kız seni. <laughs> Kötü işçi bakmamışsın. Burada yumurtam var.
Draco.
Yumurta geldi bana oyunda bir tane. Şöyle atalım, protein olur, protein. Şu yumurtayı oraya kırdık ama alamıyor muyuz? Allah, dişi çıkarıyorduk. Şöyle bir tane daha fırlatıyorum sizin için. Çat!
Şimdi
<laughs> Göbeğe gitti. Ya bu yumurtalar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsınlar. Şimdi şöyle çekeyim, nimet yerde durmasın.
lütfen lütfen lütfen.
Çekilmiyor. Tamam, yumurtaları aldırış etmeden devam ediyoruz dişimizi yapmaya.
Lan neredeyiz?
Şimdi arkadaşlar burada bir adet çürük var.
Kardeşimde vardı bu karakter.
Şimdi çürük.
Efsaneviden çıkmıştı kardeşime.
Iy, bu ne istiyor benden Allah aşkına? Şunu istediği dişlere bakar mısınız? Üçgen bir pembe diş istiyor, yeşil bir diş istiyor.
Bende o karakter yok. Ne zaman açılacak bilmiyorum.
Sen niye böyle şeyler istiyorsun ki kızım, güzel kızım?
Gizemli karakteri açtı.
Önce dişlerini şöyle bir temizleyelim çünkü orada çürüklerin var.
Efsaneviden. Yok.
Tamam, yavaş oluyorum.
O da maymun.
Tamam, her şeyi güzelce temizliyorum.
Şimdi kaç var?
Bekle. Bekle. Tamamdır arkadaşlar.
Oha.
Dişlerindeki çürükleri temizledim ve şimdi şöyle tekrardan oralara dolgu yapıyorum.
Şimdi Jin.
Dişlerimi güzelce yapıyorum. Tamamdır. Nasıl oldu? Gayet güzel oldu.
Jin.
Eskisinden daha iyi oldu. Tamam. Şimdi bakalım ne yapacağız. Şimdi dişlerini temizleyeceğim. Hiç fırçalamamışsın. Ya insan dişçiye dişlerini fırçalamadan gelir mi? Bana bir söyle. Yani hiç hiç. Allah! Diş elimde kaldı arkadaşlar. Kızın dişini fırçalarken yok falan mı etsem? Aa, zaten o dişini çekmemi istiyormuş benden. O yüzden sorun yok. Cici kız, güzel kız. Dişlerini temizledik şimdi. Başka bir şey kalmadı. Diğer dişini de çekmem gerekiyor. Şöyle doğru diş mi diye bakayım. Aynen doğru diş. Şimdi normalde elime de çekebilirim ama sizin için bu aleti kullanıyorum. Bununla böyle ne yapacağım? Kıralım. Ağlıyor bir de.
Şimdi
Ama neden ağlıyorsun? Sen istedin onu öyle yapmamı. Hem kendisi dişini çekmemi istiyor hem de ağlıyor arkadaşlar. Böyle şey olabilir mi? Dur dur, yanlış dişi kırdık. Bekleyin.
e şimdi Max.
Heh, tamam.
Max.
Şimdi o dişini çekmem gerekiyor.
Max.
Elimle e, çekiverdim. <laughs>
Max neredeydi ya?
Ya ben robot dişçiyim ya.
Ha, oldum Max.
Şimdi şöyle üçgen ve pembe bir diş istiyorsun, öyle mi?
Böyle oldun ya. Şimdi çevirelim.
Arkadaşlar o kadar güzel diş seçeneklerim var ki yeşil diş böyle şekil şekil diş seç.
on altı karakter oldu burada.
Bunun seçtiği dişe bakın. Çilek diş bile var.
İsterseniz siz de bunu deneyin.
Keşke bir çilek diş seçse de sizinle birlikte çilek dişi yapsam. Tamam, şimdi de aşağıdaki iki altını çekmem gerekiyor.
Aa, bende var Penny. Daryl ve Penny var ben.
Şöyle elimle.
Çok kedi.
Hadi bakalım, hop, görüşürüz.
Şimdi videoyu kapatıyoruz burada. Görüşürüz ve bay bay.
Tamam, şimdi de böyle garibimsi bir yeşil renkli dinozor dişi.